Abi geriye gelip top alan santrafor mesela bak. Benim sevmediğim, sevmediğim modern futbol şeyleri.
Nesyri kenara koşu yapıyor. Duran geride.
Geriye gelip top alan santrafor. Niye geriye geliyorsun abi? Ceza sahasından çıkma kardeşim.
Ok Okan Hoca diyor ya Barış Alper çok dolandı.
Hiç koşma. Tamam, yani geriye gelip top alan santrafor. Ayağı iyi kaleci. Ayağı iyi stoper. Dünya yalanı bak. Bunların hepsi yüz büyük Türk yalanı. Tamam mı? Ayağı çok iyi. Kendisi yok. Top kesme sıfır. <laughs> Sıfır. Ama ayağı çok. Serdar Kesimal. Müthiş ayağı var falan. Mesela. Bak yıllarca bize bunu anlattılar. Yıllarca. Ayağı iyi kaleci. Elleri yok. Eller, eller şey, eller, eller yağlı parmak. Hepsi içeride. Ama ayağı iyi.
E, yağlı parmak diye bir tabir nereden gelebilir aklına ya?
Sonra ondan sonra ne? Ceza yarı sahaya gelip top alan santrafor. Gelme kardeşim. Gelme, git orada oyna ya. Ama, ama hakikaten abi ben artık buram, burama geldi ya. Savunması iyi ama driblingi yok. Şey, ee, sağ bek. Abi bek ulan bu adam bek yani. Bek. Bekse önce bir savunma yapsın yani. Ya bu, bu saçma sapan şeylerden dolayı bak gerçeklik şeyi kaybettik ya. Konuşamayan spiker. Böyle saçma bir oksimoron olur mu abi? Ayağı iyi kaleciymiş. Eli iyi olsun önce.